Arkadaşlar merhabalar. Kurtuluş Savaşı tekrarlarımıza soru çözümleriyle devam ediyoruz. Bugün Kurtuluş Savaşı'nda Batı Cephesi'nin soru çözümlerini yapacağız. Batı Cephesi dediğim zaman Yunanlılarla savaşıyorduk. Benim düzenli ordumun ilk askeri zaferi 1. İnönü'ydü. Arda arda sürekli Yunanlar saldırıyordu. 1. İnönü, 2. İnönü, Kütahya, Eskişehir, Sakarya'ya kadar. Sakarya benim son savunma savaşımdı. Okulistik'te de soruldu. Savaşın seyrini değiştiren dönüm noktasıydı. Sakarya'dan sonra ilk ve son kez taarruzumu yaptım. Büyük taarruzla Kurtuluş Savaşı'nın askeri bölümü bitti dedik. Evet, sorularımıza bakıyoruz. Birinci sorumuz. Londra Konferansı'nda İstanbul Hükümeti temsilcisi ben burada sözü Türk milletinin gerçek temsilcisi Bekir Sami Bey'e bırakıyorum demiştir. Bu durum hangisini gösterir? A. Türk milletinin yasal temsilcisinin TBMM olduğunu, B. Konferansın çözüm elde edilerek dağıldığının, C. Milli mücadelenin sona erdiğinin, D. İşgallere son verildiğinin. Hemen A diyoruz, yasal temsilcim. Yani ben artık TBMM'yi tanıyorum demek istiyor İstanbul hükümeti. Evet, ikinci soru. Birinci İnönü Savaşı'nın ardından yaşanan aşağıdaki gelişmelerden hangisi yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığını sağlamlaştırmaya çalıştığını gösterir? A. İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi mi? B. İsmet Paşa'nın rütbesinin yükseltilmesi mi? C. Yeni bir savaş için hazırlıklar yapılması mı? D. Düzenli orduya güvenin artması mı? Tabii ki bağımsızlığın sağlamlaştığının kanıtı bağımsızlık adına söylenilen ilk resmi marş İstiklal Marşı. Evet, üçüncü soru. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra İtilaf Devletleri'nin Türkler barış istemiyor, savaş istiyor olumsuz propagandasını TBMM hangi gelişmeyle çürütmüştür? Tabii ki Londra Konferansı. Niye? Birinci İnönü Zaferi'nin sonuçlarında içte ve dışta yaşananlar diye ikiye ayırmıştık. Dışta uluslararası yaşananlardan en önemlisi Londra Konferansı'ydı. Hatta bizimle birlikte İstanbul hükümeti de çağrılıyor diye gitmeyelim diyenler vardı mecliste. Mustafa Kemal de tam tersi, uluslararası bir arenada dünya kamuoyunda adımızı duyurmak, misak-ı milliyi kabul ettirmek için ve bir de barışçıl olduğumuzu göstermek için gitmek zorundayız diyordu. Evet, A. Londra Konferansı'na katılarak. Evet, dördüncü sorum. Buna göre savaşın TBMM'ye hangi alanda katkısı olduğu söylenilemez? Bakıyorum. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Sovyet Rusya ile yapılan Moskova Antlaşması'yla Sovyetler Birliği'nin İtilaf Devletleri'ne karşı politik desteği alındığı gibi silah, cephane, araç, para ve benzeri çeşitli yardımlar da sağlanmıştır. Hangi alanda katkı yok? A. Mali, ekonomik var. Çünkü silah, cephane taşıyorlar. B. Askeri, gereç, araç gereç de var. C. Diplomatik, beni tanıyor. D. Kültürel dergi, gazete ya da işte ırki, milletler arası şeyler demiştik. Öyle bir şey yok. Beşinci soru. Londra Konferansı görüşmeleri devam ederken İngilizlerin Yunanlara yeniden saldırma emri vermesi için bir, saldırgan bir politika izledikleri, 2, Anadolu üzerindeki iddialarından vazgeçmedikleri, 3, Osmanlı toprak bütünlüğüne saygı duydukları. İşgale zemin hazırlamak saygı duymak değil. O yüzden 1 ve 2 Bursa diyoruz.
Evet, 6. soru. Londra Konferansı'na İtilaf Devletleri'nin hem TBMM hükümeti hem de İstanbul hükümetinin davet etmesinin temel nedeni için hangisi söylenilebilir? A. İki taraf arasındaki görüş ayrılığından faydalanarak Sevr'i kabul ettirmek. Kesinlikle cevap A ama şunu da bilelim. Yunanların bize sürekli İngiltere destekli saldırma nedeni buydu zaten. Bir an önce Ankara'ya ulaşıp Sevr'i zorla kabul ettirmek. O yüzden üst üste savaş düzenliyorlardı. Biz Londra Konferansı'ndayken yeniden araç gereç donanımla yardım alan Yunanlar 2. İnönü'yü düzenlemek için hazırlık yapıyorlardı. Evet, 7. Bilgiden hareketle 1. İnönü Savaşı ile ilgili hangi bilgiye ulaşılamaz? Yunanlar 6 Ocak 1921'de Eskişehir'i alıp Ankara'ya ilerlemek için harekete geçtiler. Albay İsmet Paşa komutasındaki 6.000 kişilik Türk ordusu 20.000 kişilik Yunan ordusunu Eskişehir'in batısında İnönü mevzilerinde durdurdu. Böylece büyük bir zafer kazanılmıştır. Neye ulaşamam? A. Yunanların hedeflerini söylüyor Ankara. B. Zaferin sonuçları. Zaferin kazanıldığını söylüyor. Daha sonucunu söylemedi. C. Her iki tarafın gücü. D. Savaşın zamanı. Zaferin sonuçlarını söylemiyor ama her iki tarafın gücü var. 6.000 kişilik Türk ordusuna 20.000 kişilik Yunan ordusu. 8. soru. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi İtilaf Devletleri'nin planlarını bozmuştur? İtilaf Devletleri'nin Londra Konferansı'nda hem TBMM hem de İstanbul Hükümeti'nin çağırmasının nedeni her iki tarafı birbirine düşürüp Sevr'i kabul ettirmekti. A. Konferansta İstanbul Hükümeti temsilcisi Tevfik Bey'in sözü Bekir Sami Bey'e bırakması. B. Konferansa Türk heyetinin kalabalık bir kadro ile katılması. C. Konferansın İngiltere'de toplanması. D. Konferansın sert bir havada geçmesi. Bütün İngilizlerin planını bozan, İtilaf Devletleri'nin planını bozan olay TBMM'yi İstanbul Hükümeti'nin temsilcisi Tevfik Bey'i tanıyarak son sözü Bekir Sami Bey'e bırakmasıdır. Cevap Adana diyoruz. Evet, 9. soru. Buna göre 1. İnönü Savaşı için hangisini söyleyebilirim? 1. İnönü Savaşı'nın ardından Sovyet Rusya ile Moskova Anlaşması imzalanmıştır. Afganistan ile bir dostluk anlaşması imzalanmıştır. Düzenli orduya ve TBMM'ye güven artmıştır. İstiklal Marşı kabul edilmiştir. 1. İnönü Zaferi'nin sonuçları bütün sınavlarda çıkıyor demiştik. Ne söyleyebilirim? A. Ulusal ve uluslararası alanda önemli sonuçlara yol açtı. Doğru. Çünkü ulusal alanda İstiklal Marşı, TBMM'ye güven, düzenli orduya olan güven artarken uluslararası alanda Moskova ile Afganistan'la bizi tanıyan ülke sayısı artıyor. Evet, 10. soru. 1. İnönü Savaşı'nın ardından kabul edilen 24 maddeden oluşan Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun hangi maddesi egemenlik anlayışının değiştiğini doğrudan gösterir? Egemenlik yönetme gücüydü. Yönetim gücünün değiştiğinin kanıtı A. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir kelimesi açıkça ilk kez 1921 Anayasası, 1. İnönü Zaferi sonrası Teşkilat-ı Esasiye denilen kanunda geçmiştir. Onun öncesinde 3 kez egemenlik üstü kapalı geçmişti. İlki Amasya Genelgesi, ikinci Erzurum Kongresi, en son meclis açıldığında TBMM'nin üstünde güç yoktur diyerek burada aleni egemenlik kayıtsız şartsız milletindirle söyleniliyor. 11. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi 1. İnönü Savaşı'nın uluslararası sonucudur? Yani dıştaki. A. İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi içte. B. Londra Konferansı'nın toplanması uluslararası sonuç diyoruz. 12. soru. Verilen bilgiye göre neyi söyleyemem? Milli mücadelenin devam ettiği yıllarda Afganistan, Türk milletinin bu mücadelesine yakınlık duymuştur. Afganistan Kralı Amanullah ile Mustafa Kemal Paşa arasındaki mektuplaşmalar sonucunda 1 Mart 1921'de Moskova'da Afganistan ile TBMM arasında Türk-Afgan Dostluk Anlaşması imzalanmıştır. Böylece iki ülkede karşılıklı elçiler görevlendirilmiştir. TBMM hükümeti de Afganistan'a subay ve öğretmen göndermeyi kabul etmiştir. Ne söylenemez bu iki ülke arasında? A. Afganistan'ın milli mücadeleye asker gönderdiği, evet karşılıklı söylüyorlar. B. Diplomatik alanda iki ülkenin işbirliği yaptığı, evet karşılıklı söylüyor. C. TBMM'nin Afganistan'a eğitim ve askeri alanda destek verdiği, evet. D. Afganistan'ın TBMM'nin varlığını tanıdığı. Demin A'ya evet dedim ama burada paragrafta biz subay ve öğretmen gönderiyoruz. Onlar bize asker göndermiyor. Onlar bizi tanıdığını söylüyor. Karşılıklı elçi gönderiyor. Direkt asker gönderdiği bilgisi yok. O yüzden cevap Adana. A söylenemez. 13. sorumuz. Moskova Antlaşması'nın yukarıdaki maddelerinden hangisi TBMM ve Sovyet Rusya'nın dış politikada birlikte hareket edeceğinin göstergesidir? Yine çıkmış sınav sorusu. Nereden biliyoruz bu kanıtı? Bir tarafın tanımadığı anlaşmayı diğer tarafta tanımayacak. Yani Sevr'i kabul etmeyen ilk Avrupa devleti Sovyet Rusya, yeni hükümeti Rusya'nın ve böylece diyoruz ki her iki taraf da dış politikada birlikte hareket edecektir. O yüzden cevap 1, birinci öncül yani Denizli diyoruz. Evet. Diğer ders devam edeceğiz Kurtuluş Savaşı'nda Batı cephesindeki savaşlarımıza. Şimdilik bu kadar diyoruz. İyi dersler.